Azıcık güzel şeylerden bahsedelim. Ee, bir video, e, Mustafa Sandal'ın videosunu verelim. Hani böyle bir soluk olsun hep. Karantinadaki ilk şarkıyı e, karantina günlerinde. Bir yüzüne, gözüne, ses tonuna dikkat edin.
Evet, herkese merhabalar. Ee,
Ben aslında bir taraftan çok hüzünlenmiş olduğunu da gördüm. Ee, şarkıyı da bu şartlarda yapıyor. Allah'tan dijital ortam var. Biz nasıl evden abi canlı yayın yapıyoruz? Birbirimize kavuştuk, takipçilerimize kavuştuk. O da anladığım kadarıyla şarkıyı miksere yollamış. Bir arkadaşı evden gitarını çalmış, işte o onu yollamış falan. Bakın nasıl anlatıyor. Bir dinleyelim mi onu?
Dinleyelim.
Karantinadaki izleyelim, dinleyelim.
Dinleyelim, dinleyelim.
Ettim. Ee, ve ona gönderdim şarkıyı. E, yapmış olduğum demoyu. Onu da, o da bir anda böyle çok keyif aldı ve e, üstüne çok güzel bir şey yazmış. Sonra başladık beraber çalışmaya. Ben o esnada aranjmanı bitirdim. Ve ilginç olan taraf şu, e, şarkıyı e, bütün canlıları için, yani mesela bas gitarı için e, sevgili Birkan kardeşime gönderdim. Evde e, basını çalıp bana basını gönderdi. Ben burada aranjmanını çaldım. Keza gitarları için öyle. Yani e, bir nevi karantina altında yapılan herhalde ilk şarkılardan biri olsa gerek diyeceğim. E, şarkımızın adı Yanında. E, bu akşam da dün gece sözleri bitirdim. Ben benimle olan e, taraftaki sözleri bitirdim. Bu akşam da okumasını yapıyorum. E, ve ondan sonra sevgili e, Tarık Ceren'e gönderiyorum. Mixini yapıyor, masteringini yapıyor. Arkasından da bu feat yaptığımız sevgili kardeşimle FaceTime'dan klip çekeceğiz. Evet, herkese merhabalar. Ee, Yanında adlı yeni şarkımız bitmek üzere. Merak ediyorsunuzdur kimle feat yaptık diye. Ee, özel bir isim. Ee, şarkının enteresan tarafı şöyle. E, ben yaklaşık dört gün önce bir akşam vakti böyle bir ilhamla bu şarkıyı yazmaya başladım. Arkasından e, son zamanlarda son zamanlarda dinlediğim ve çok beğendiğim e, genç bir arkadaşımız, e, onunla temas ettim. E, ve ona gönderdim şarkıyı.
Box.
Evet.
Konuş.
E, yapmış olduğum.
Şarkı geliyor abi. Nasıl enteresan değil mi her şeyinin, e, herkesin evden yapmış olması. Bilmiyorum, beni hem duygulandırdı hem çok merak ettim Mustafa Sandal şarkısını.
Valla ben e, becerebildiğim ölçüde sosyal medyadan takip ettiğim bazı ünlüler var. E, en e, en sevdiğim şey e, <laughs> Madonna.
Madonna, e, yani e, bütün şarkıcıların şeysi vardır ya, e, işte şarkıcılık benim e, çocukluğumda işte rujumu sürer, e, annemin ayakkabılarını geçer, aynanın karşısında işte elime saç fırçasını alır, e, şarkı söylerdim diye anlatırlar ya.
Hayalim bu.
Çoğu şarkıcı böyledir.
Hı hı.
E, <laughs> Madonna öyle bir paylaşım yaptı. E, saç fırçasını almış eline, e, şarkı söylüyor. Ben e, açıkçası çok e, zekice buldum. E, bir de e, sen izledin mi bilmiyorum. E, şey, e, İrem Derici e, Ezhel'in bir rap şarkısını söylüyor.
Hı hı, gördüm, gördüm.
Gördün mü? E, böyle e- eğlenceli e, şeyler e, çok hoşuma gitti.
Gördüm. Vallahi arkadaşlar zaten abi kimi merak ediyorsanız ünlüleri Instagram'dan birincisi onları takibe alın. Akşam şöyle bir açıyorsun abi telefonunu. Sen mutlaka açıyorsun. Takipçilerimize söylüyorum. Bütün ünlüler canlı yayında. Yani hiçbir şey yapamayan sohbet ediyor. Mesela dün akşam Zinet Salih konseri vardı. Soner Sarıkabadayı konseri vardı. Sıla'nın konseri vardı. Hangi konsere yetişeceğimi şaşırdım ayol evden. Hepsi de merak ediyorum.
E,
Hep sevdiğim insanlar zaten takip ettik.
Kaan Sekban'ın canlı yayını vardı.
Ya Süleyman Soylu bile, İçişleri Bakanımız bile canlı yayında e, işte şey Candaş Tolga'yla e, canlı yayın yapıyordu.
E,
Onların sohbetleri vardı. Bir ara onları da izledim. E, dolayısıyla Instagram televizyon yayınlarından çok daha şey gidiyor. Parlak ve verimli gidiyor. E, sevdiğiniz ünlüleri mutlaka takipte kalın. Herkes üstüne düşeni de yapıyor bu dönemde. Değil mi?
Allah e, çok güzel e, yayınlar yapıyorlar. E, şu kadarını e, söyleyeyim. E, ben dün akşam izlediklerim arasında Lerzan Mutlu'yla e, Alişan, e, daha doğrusu Lerzan Mutlu yayınını Alişan'ı aldı. E,
Ay çok kaçırmışım bak onu. Ne yaptılar ikisi?
e, <laughs> koronavirüs konuşuyorlardı.
Aa!
Valla e, bir selam verdim çıktım. Sıla'yı biraz izledim.
Sen, sen de çıktın mı canlı yayına?
E, selam verdim. Yok, canlı yayına çıkmadım. Selam söyledim.
Ha, anladım, anladım.
Kartepe'de selam dedim.
Ay çok güzel.
E, şimdi e, Sıla e, herhalde ilk kez e, taraftarlarıyla, sevenleriyle bu kadar e, sıcak temas kurdu uzunca bir süredir. E, birçok şeyi anlattı. Yeni albüm ne zaman gelecek, nasıl olacak, e, birçok bilgi verdi. Ve e, kötü bir şey, gazetecilere malzeme kalmıyor. Her şeyi anlatıyorlar. <laughs>
Doğru.
Bizi devreden çıkarttılar. E, kısa devre yaptılar. E, düne kadar e, yaptıkları paylaşımları yoruma kapatan ünlülerin bugün e, insanlarla e, canı sıkılınca temas kurması, muhabbet etmesi güzel. E, umarım ilerinde de e, böyle olur.
Tabii mesela İrem Derici'den ben şöyle bir şey duydum abi. İlk defa sadece takip ettiğim kişilerin gönderdiği işte mesajları görüyordum. Ayarlar var biliyorsun, okuyordum. İlk defa tüm takipçilerimin mesajlarını, çünkü evde vakit çok.
Evet.
Ee, okudum, neler diyorlar gördüm, bu tarz şeyler çok. Sıla diyordu ki işte bak mesela dün yine ona denk geldim. E, şiir yazıp kenarlara koyuyordum. Evde yapacak şimdi iş yok, vakit çok. O şiirleri topluyorum, yeni bir şiir kitabı e, çıkaracağım falan. Aslında e, evde olanları üretim açısından e, güzel bir fırsat gerçekten.
Koronavirüs bereketi yani.
Yani işte bir şekilde e, bunun altından kalkmak lazım. Esas dışarıdakilere çok düşünüyorum. E, sokakta yaşayan insanlar var. Sınırda askerlerimiz var. Dünya işte Avrupa'nın kapısına dayanmış göçmenler var. Allah onların da yar ve yardımcısı olsun gerçekten. Onlara ne olacak? Yani biz evlerimizdekiler çok da şikayet etmeyelim. Evde sıkılıyoruz diye. Ya bir evimiz olmasaydı. Ya şu an o göçmenlerden biri olsaydık. Ya sokakta hadi eve girin diye e, insanları e, zapt etmeye çalışırken kendini tehlikeye atan polislerden biri olsaydık ve o sağlık çalışanları. Her gün evlerine geri dönüyorlar ve her türlü hastalıkla birebir onlar muhataplar. Değil mi abi? Yani şükretmek lazım halimize.
Ya e, toplumun hizmetini karşılayan e, milyonlarca insan var. Yani sadece e, sağlık çalışanlarına, doktorlara alkış yetmez. O insanlara da e, cansiperhane, e, yani markette çalışan kasiyerinden tut da oraya ürün yerleştiren e, insanlar e, aç kalmasın, ihtiyaçlarını karşılasın diye. Yani e, seksen üç milyonun hizmetini sağlayan kamu görevlilerinden e, polisine, askerine e, bu ülkede hakikaten e, saygıyı e, hak eden, alkışı hak eden çok insan var. E, bütün onlara moral destek vermek lazım. E, ben e, bu süreçte siz, bu süreç size ne öğretti diye bir e, anket gibi bir e, şeye baktım. E, çok şey öğretti ve e, sağlık çalışanlarında çoğu e, insanlarımızın e, bizlere karşı ne kadar e, tahammülsüz, sabırsız ve saygısız olduğunu da bu süreçte gördük diye dert yananlar var. Bu süreç bize çok şey öğretecek, e, çok şeyi de değiştirecek.
Hmm.
E, dün e, İtalyan National Geographic İtalyan temsilcisi bir paylaşım yaptı. E, yüzüne maskeyi takmış, sokağa çıkmış elinde fotoğraf makinesiyle. E, diyor ki sokaklar bomboş e, ama bu evlere hapsolan insanların fotoğraflarını çekeceğim e, pencerelerden. E, o pencerelerden yansıyan hayatları, hüznü, umutlu bekleyişi, tükenişi e, fotoğraflayacağım ve yakında sizlerle paylaşacağım. Ben merak ediyorum oralarda nasıl e, fotoğraflar çıkacak. Çünkü e, insanlar evlerinde hapis olunca bir de bu virüsün e, yarın hangi aşamaya geçeceğine dair, ne zaman biteceğine dair hiçbir umut yok. E, yeni bir şey olduğu için e, dün söylenenlerin e, ve yapılanların yanlış, e, bugün doğru kabul edilenleri yarın e, yanlış kabul edilmeyeceği ne malum, e, bir e, kaosa doğru gidiyoruz.
Evet, yani bir ay evimizde kalalım. Ee, en azami süreyle sanki öyle olacakmış gibi ama sonra sağlıklı bir gelecek olsun hem bizim hem çocuklarımız için.
Evet, ya bir ay evinde kalıp evine ekmek e, götüremediği için, e, geliri olmadığı için giderini karşılamak e, durumunda olanlara, yani şimdi Rihanna e, bir vakfa beş milyon dolar bağışladı dün.
Hmm.
Bu vakıf e, Amerika'daki gıda bankalarına, e, dünyanın çeşitli yerlerinde o vakfın hizmet gö- gördüğü, e, dünyanın çeşitli yerlerinde e, şeylere ulaşacak, e, sağlık, acil sağlık malzemeleri götürecek. E, ben Türkiye'de de e, bu anlamda bir kampanyanın e, başlatılıp ünlülerin elinin taşının altına e, koyması gerektiğini, evet ciddi ölçüde bir e, gelirden kayıpları var, çalışamıyorlar ama e, eminim hazırdan e, üç beş kuruş verseler e, bu çekilen sosyal medya görüntülerinden daha e, faydalı bir e, sonuç elde eder. Çünkü ciddi ölçüde bir maddi desteğe ihtiyacı var. E, muhtaç durumdaki insanların bir fon oluşması lazım. Bu fondan işte o giderlerin karşılanması lazım.
Müthiş bir fikir abi. Yani o canlı yayınlar, yaptıkları canlı yayınlar her birinin kampanyaya dönüşse bile e, herkes kendi çapında bir şey yürüse bilmiyorum.
O moral motivasyon. Bir de işin bir ay sonra e, tamamen duygusal bir e, evet koronadan kendimizi koruduk, insanları koruduk ama e, faturalardan ve giderlerden kendimizi nasıl koruyacağız?
Doğru.
Mesele budur. Sabit geliri olmayanlar, günübirlik çalışıp evine, ailesine bakan insanlar var bu ülkede. E, yani e, kiraları ödeyecekler. Şimdi şey gibi e, Ezgi Mola diyor ki iki kiracım vardı.
Aa, verelim mi videosunu?
Evet.
Sen sus, gözlerin konuşsun, video konuşsun, sen yorumla abi, olur mu?
Herkese merhabalar.
Ezgi Mola geliyor mu?
Ben geçtiğimiz günlerde bir iyilik hareketi başlatsak keşke.
Hazır mı?
Hep birlikte bir şey yapsak, elimizden gelse de falan diye böyle bir storyler çekmiştim.
Ha, geldi.
Evet.
Vallahi çok hızlısınız.
Çoğunuzun da haberi vardır zaten.
Bravo. Yayında abi şu anda.
Kendimce şöyle bir şey düşündüm.
Evet.
İki tane kiracım var.
Şimdi
Dur bir saniye bitsin.
İkisine de mesaj yolladım.
Görüyor musun? Bitince gir abi lafa.
Nisan ayında kira istemiyorum dedim.
Evet.
Bu tip mesajlar bana da çok fazla geldi zaten.
Olmak çok önemli. Ezgi Mola'dan sonra yaparlarsa çok beğeni.
Ee, belki imkanı olan insanların hepsi bu şekilde kiracılarını biraz olsun rahatlatabilir.
Vallahi ben bu kampanyanın sonuna kadar destekçisiyim.
Çünkü bahsettiğim gibi bunu yapmamız gereken insanlar
Bence bütün ev sahiplerine örnek olmalı.
Enteresan bir şey söyleyeyim mi?
küçük esnaflar, büyük iş adamları değiller zaten.
Dün Cüneyt Özdemir'in söylediği, onu da bir yayın aracılığıyla iletelim.
Ee, o yüzden de elimizden ne geliyorsa bir şekilde adımlar atabiliriz diye düşünüyorum.
Yemek Sepeti ve diğer kurye şirketlerinin birleşip herkese test yapabilecek imkana gelmesi lazım.
Sizden de böyle adımlar... Herkese merhabalar. Ben geçtiğimiz günlerde bir iyilik hareketi başlatsak keşke. Hep birlikte bir şey yapsak, elimizden gelse de falan diye böyle bir storyler çekmiştim.
Onlar çünkü Türkiye'nin en büyük paket servis zinciri. Dün çağrıda bulundu.
Çoğunuzun da haberi vardır zaten.
Sen de bulun istersen dostum.
Kendimce şöyle bir şey düşündüm. İki tane kiracım var.
Senin için.
evet.
Evet Ali abicim yayınlandı Ezgi Mola.
İkisine de mesaj yolladım. Nisan ayında kira istemiyorum dedim.
Evet, Ezgi Mola yayınlandı.
Bu tip mesaj
Bu arada e, müzik adamı demiş ki Yemek Sepeti'nin sahibi Nevzat Aydın da bir milyon T L bağışladı. Orada teşekkür edin. E, evet, teşekkür etmek gerekiyor. E, bu arada Yağız e, bir suflede bulunuyordu. Gel Yağız kendi söyle. E, ben anlattığını anlamadım. Çünkü buradan bir taraftan da yorum okuyordum. Yani
Ama ben şunu söyleyeyim, Ezgi Mola'nın yaptığını bütün ev sahiplerine örnek olmasını diliyorum. Bütün ev sahipleri bu çağrıyı duysun diliyorum.
İlkay'cığım one minute, e, Yağız Bey geldi. O önerisini
Tabii.
Ya şimdi aslında bu öneri benim de değil. Yani bu Cüneyt Özdemir'in dün bir çağrısıydı. Ya, videosunu izleyenler bilir zaten. Ee, şimdi Yemek Sepeti'nin Banabisi var. Atıyorum Getir var. Şimdi bunlar yaygınlaşıyor ve Yemek Sepeti tüm Türkiye operasyonunu yöneten bir firma. E şimdi test, ne kadar test yapılırsa o kadar kârdayız. Matematiği bu bu iş. Onun için de mesela Yemek Sepeti'nin sahibi Nevzat Aydın, atıyorum Getir'in sahibi birleşip, güçlerini birleşip test yapabilecek bir altyapı oluşması için bir çağrı yap dedim babama demin. Hani onun, onun gibi bir çağrı dün Cüneyt Özdemir yaptı. Şimdi babam yaparsa farklı kitlelere ulaşırız. Benim buydu yani amacım.
Müthiş. Aslında Sağlık Bakanlığı'na bir çağrı bu. Onlar bu organizasyonu yaparlarsa o firmaların rahatlıkla elinin altına taşı, altına ellerini koyacaklarına eminim.
teşekkürler Yağız. E,
Ben teşekkür ederim.
Yağız süpersin.